Ahmet Bey ve Yeşim Hanım Fethiye'nin Yanıklar Köyü'nde çok güzel işler yapıyorlar. Ben daha önce Avustralya'da, Tazmanya'da benzer şeylere şahit olmuştum ama Türkiye'de de böyle şeyleri görmek hakikaten keyif verici. Aslında buranın hikayesini ben anlatmayıp kendilerinden dinlemek istiyorum. Hani kaç yıldır buradasınız, neler yapıyorsunuz, sizi buraya getiren neydi, şimdiye kadar neler yaptınız, aklınızdaki projeler nedir, iletmek istediğiniz mesaj ne varsa hepsini almak isteriz.
Tabii. Tabii efendim.
Ses olarak biraz yüksek alırsam sevinirim.
Tabii efendim. Ben Ahmet Kizen, yıllar önce İstanbul'dan göç ettim. Önce Marmaris'in bir köyünde yaşadım. Daha sonra orada turizm çok gelişti ve yerel insanı da biraz değiştirdiği, kültürel erozyona uğrattığını gördüm. Ona şahit oldum. Ondan sonra bir arayışa geçtim. Dedim ki turizm öyle bir turizm olsun ki yani yerel insanla birlikte oradaki doğal değerler ve kültür korunsun, birlikte sürdürülebilir bir yaşam olsun. Bu arayışa geçtik. Dünyadaki örnekleri de inceledik. Ondan sonra bu yeri bulduk. Yani burası Fethiye'nin 15 kilometre Göcek istikametinde bir köy, Yanıklar Köyü. Biz burada denize 5 kilometre mesafedeyiz. Bir dere kenarındayız. Kargıçayı üzerindeyiz. Arkamızda işte 2200 metre yüksekliğinde kışın hep karlı Çal Dağımız var. Arkamızda bulunuyor. Etrafımız çam ormanı ve burada da işte narenciye bahçeleri içerisinde bir yer. Burası 42 dönüm bir arazi. Biz bu araziye yıllar önce yerleştik. Hatta 2000 yılında burada ilk evimi yaptım ve burada yaşamaya başladım. Yaşamaya başladıktan sonra Buğday Derneği ile tanıştık. Onların da Tarım Turizm Takas Tatuta diye bir projeleri vardı. Bu projeye ortak olduk biz de ve burasını agroturizm, yani tarım turizminde ülkede bir örnek olsun diye burayı ona göre organize etmeye başladım. Burada kendim mimarım aynı zamanda. Yıllarca ekolojik tarım yönünde burada bir vakfın da kurucusuyum. Fethiye'nin köylerinde bu ekolojik tarımı tanıttık, geliştirmesine yardımcı olduk.
Çok güzel.
Burada da burası başı çekti yani. Pastoral Vadi koyduk adını. Niye pastoral? Çünkü burada hakikaten teknoloji girmemiş bir kırsal yaşam hala sürmekte. Bir de vadi. Onun için buranın adı da doğal olarak öyle bir ad aldı.
Yanıklar Köyü de zaten betonlaşmamış bir köy, imar olmayan bir köy, imarın olmadığı böyle bir köyümüz var. Dolayısıyla burada biz bu projeyi hayata geçirirken hem burada geleneksel mimarimizi, işte taş, ahşap ve kerpiç konularını da gündeme getirdik. Evlerimiz ona göre yapıldı. Genelde geri kazanımlara dikkat ettik. Organik çıktılarımızı kompost yaptık. Geri kalanı tekrardan recycle, yani geri kazanım kullanımına biriktiriyoruz. İşte az miktarda plastik de olsa veyahut da metal olsa. Burada mutfağımızda odun ateşi kullanıyoruz. Toprak ve bakır kaplarda kendi yetiştirdiğimiz, ekolojik yöntemlerle yetiştirdiğimiz ürünleri sunuyoruz. Onlardan yaptığımız işte reçeller, tarhana, erişte vesaire turşular var. Bunları konuklarımızla ve dünyanın her tarafından gelen, Türkiye'den de gönüllülerle birlikte paylaşıyoruz. Burada profesyonel eleman yok. Yani dışarıdan, kentlerden gelmiş aşçıydı, garsondu vesaire bulunmuyor. Burada yerel mahallemizden kişiler burada çalışıyorlar, emeklerini vermekteler ve dolayısıyla biz burada bu ürünleri üretirken hem gelen konuklarımız, dünyanın her tarafından ve Türkiye'den gelen konuklarımız, gönüllülerimizle birlikte, hep birlikte biz burada bu yaşamı paylaşıyoruz. Yemekleri birlikte yiyoruz. İşte tamamen odun ateşinde pişiyor bu yemekler. Geleneksel olarak yayık kullanıyoruz. Yayıktan tereyağı yapıyoruz. Dondurma yapıyoruz. Dövme dondurma yapıyoruz. Ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz.
Gerçek dondurma hem de.
Gerçek dondurma yapıyoruz. Dolayısıyla burada hayvanlar da var. İşte ördekler var, tavuk var, at var. At da sürüyoruz tarlamızı. Hiçbir kimyasal girdiğimiz yok. Havuzumuz şu anda tamamen doğal. Hiçbir kimyasal kullanmıyoruz. Dereye de yüzülebiliniyor. Orman içinde etkinliklerimiz var. Çömlekhanemiz var. Dokuma tezgahlarımız var. Tek kişilik üstelik bunlar. Yani küçük, yani işte konuk burada kaldığı sürece kendisine bir çanta dokuyup yanında alıp götürebiliyor hatıra olarak. Çömlekhanemizde yine özellikle çocuklu aileler için çok ilginç deneyimler yaşıyorlar çocuklar. Bahçede uğraşıyorlar, çeşitli etkinliklerde hayvanları besliyorlar. Tavuk kümeslerinden yumurta topluyorlar. Böyle samimi, herkesin bir arada yaşadığı sakin bir hayat. Yani burası bir çiftlik yaşamı. Bu çiftlik yaşamı ile birlikte Pastoral Vadi işte 9. seneyi bitirdi, 10. seneye geldi. Genelde Yoga grupları bayağı ilgileniyor. İnzivacılar ilgileniyor. Şamanlar geliyor. İşte ateşte yürüyenler var. Yani birçok gruplar burada gelebiliyorlar yani.
Aslında şirketler gelip toplantılarını da burada yapabilirler. Küçük çaplı
Tabii iki tane salonumuz var. 150 metrekare kerpiçten yaptığımız böyle bayağı büyük salon.
yine sizin uzmanlık alanınız ilginç kerpiç modeli üretmişsiniz.
Evet. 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 75 metre ikinci bir salonumuz var. Dere kenarında yine bir toplantı yerimiz var. Bu arada keçilerimizi çoğalttık. Keçi sütünden peynir yapmaya başladık. İşte dondurma peyniri vesaire. Yani burada unutulmuş, unutulmaya yüz tutmuş tatları yeniden canlandırmaya çalışıyoruz. İnsanların hafızalarına bunları yeniden tazelendirmeye çalışıyoruz. Özellikle çocuklar bunları tatmalı, deneyimlemeli.
Hı hı.
Değil mi? Bir kırsal yaşam nasıl oluyor? Teknolojisiz. Bunları burada yaşatmaya çalışıyoruz. Yılın bütün ayları açığız. Her ayın kendine göre bir güzelliği var. Şimdi biraz sonra burada portakal ve limon çiçekleri açacak. Mis gibi bir parfüm kokusu bütün çiftliği vadiye yayılacak.
Vadiye yayılacak.
İşte mor sümbüller var. O bitiyor, başka bir şey oluyor. Dutlar var, erik var, çilek var. Gelen konuklarımız da bunlardan tadabiliyor. Odun ateşinde, semaverde çay devamlı üzerinde. Bitki çaylarımız var kendi topladığımız bahçemizden ya da çevreden.
Kendi limonatalarını yapabilirler.
Limonatalarımızı yapabiliyoruz. İşte gördüğünüz gibi kedilerimiz de tamamen cana yakın. Bunlar da sokak kedileri genelde. Köpeklerimiz de öyle. Yani burada böyle bir yaşamı, mutlu bir yaşamı dünyanın her tarafından gelen insanlarla paylaşıyoruz, yürütüyoruz. Yani hiçbir yani farklı bir yaklaşımımız yok. Yani doğayı paylaşıyoruz. Doğayı paylaşanlar burada yaşamı da paylaşıyor. Yani.
Çok güzel yapıyorsunuz. Verdiğiniz bilgiler için teşekkürler. Tatil deyince sırf deniz, kum, güneş arayışında olmayın. Arada doğaya kaçın. Ya doğaya sığının. Burası da en uygun yerlerden birisi Yanıklar Köyü. Gerek Yonca Lodge, gerek Pastoral Vadi, her ikisi de harikulade yerler. Ziyaret edin. Gelin.